Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vegas Gangstar'da 51. bölgeye gideceğiz. Neden bu kadar hız hemen video atıyorum arkadaşlar? Çünkü bu aralar çok az video atıyorum. Bunu telafi etmek için yaptım. Hadi gidelim. Hemen helikopterimize doğru gidelim. Diğer Vegas Gangster'i bölümünü izlemediyseniz arkadaşlar izlemenizi öneriyorum. Güzel bölümler çekiyorum. Nasıl para kasma taktiği ne izlemediyseniz o çok yararlı bir şey. Şuraya geldik. Binelim. Şimdi 51. bölge arkadaşlar. Şurası yok, orası değil. Şurası. Ama ilk önce bizim şeye gitmemiz lazım. Çünkü kendi helikopterimle gidemem arkadaşlar. Kendi helikopterim patlamasını hiç istemiyorum. Patlarsa çünkü biterim. Tekrar satın almak zorunda kalırım. Kalmak da istemiyorum. Şöyle yükselelim. Geldim. Hop. Şimdi helikopter almayı düşünüyorum. Buradan. Evet, burada helikopter var. Şu şekilde indim. Şu helikopteri alıyorum. Burada. Şimdi 51. bölgeye gidelim. Hop. Kalkışa. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Dümdüz. Biraz daha. Paraşütüm var mı acaba? Paraşütle atlamayı düşünüyorum. Ya da yok ya, ne gerek var. Böyle daha yavaş iniyoruz. Hızlı inmek için demiştim.
Gidiyoruz. Biraz yükselelim. Çünkü biraz alçaldığımızda polisler geliyor. Ben direkt bu helikopteri alacağım abi. Çabuk. Hayır. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet. 5 yıldız polislerden kurtulduk. Hem bomba atıyor hem de taramalı yapıyor. Kurtulduk polislerden. Ne kadar da kolay oldu be. Önce hiç alamazdım. Çok eziktim. Vay be, adam patladı. O polisler yine geldi. Adam nasıl da patladı? Takip mi ediyor lan püze? Füze, püze mi? Püze ne demek? Paris Kulesi gibi Eyfel Kulesi. Lanet olsun.
Hayır. Binelim yine. 2 saniye. Geldim. Kapıyı kapattım. Polisler gitmiş lan. Lan kendimi patlattım. Ölüyordum az daha. Biraz da tarayalım değil mi? Şey burada. 51. bölgeye yine gidelim lan. Hadi ikinci kez gidelim. Gidiyorum. Bu tarafta 51. bölge. Biraz yüksekten gidelim. Bakalım nasıl araçlar var orada. Helikopterler orada. Uçak var diye hatırlıyorum ben burada. Araba da vardı ve zırhlı bir araç.
Zırhlı araç yok. Ama olması lazımdı ya. Zırhlı helikopter yoktu, uçak vardı. Yakınlaşalım biraz. Hayır. Oğlum buraya kendi şeylerinizi yok edeceğim lan size. Hop. Bunu yapıyoruz.